Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle kamp videosu çekeceğiz. Eşyalarımız çok büyük, çadırımız da çok büyük. Karşıda denizler de var. Şimdi çadırımızı kurmaya başlıyoruz. Önce buraya girmeden şöyle ayakkabılarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar ki çadırımızın kılıfı pislenmesin diye. Şimdi çadırımızın kılıfını böyle iyice geriyoruz, açıyoruz. Evet arkadaşlar, şurada gri delikler var. Şimdi videoyu durduruyorum. Ben de çadırı kurduktan sonra videoyu tekrar size göstererek başlayacağım. Evet arkadaşlar, çadırımız hazır. Şimdi sizlere içini göstereceğim. Şöyle. Şurada bir kılıfı var arkadaşlar. Şöyle. Burası da kamp alanımız. Size şu fenerli güzel alanı göstereyim. Şöyle. Şu kısımda adalar, ağaçlar var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle. Burada bir kılıfı var arkadaşlar. İçine bir halı serdik arkadaşlar. Denize bakmaya gidiyoruz. Şimdi şeye gidiyoruz. Şuradan tırmanacağız. Yaklaşıyoruz. Şimdi köprüden tırmanıyorum arkadaşlar. Ve tatam. Gördüğünüz gibi. Gün batımı çok güzel. O yüzden gün batımını izleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki küçük bir şezlong da var. Arkadaşlar ama denize girmeyeceğiz çünkü burada mayomuz falan yok. Bakın gemi falan görürsem size göstereceğim ama maalesef şurada sadece küçük bir tekne var arkadaşlar. Şimdi ben geri dönüyorum. Size bir tane kedi göstereceğim. Bakın şöyle arkadaşlar. Bir kedi var. Bak bakalım. Bak. Bak. Ama şu an yemek yiyor. O yüzden rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Şimdi çadırımıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sürü deniz kabuğu topluyorum. Çünkü benim e, çok güzel bir deniz kabuğum kaybolmuştu. Böyle yüzük gibiydi. Çok güzeldi arkadaşlar. Onun yerine o yüzden bir sürü deniz kabuğu topluyorum. Böyle kapalı bir alan kuruyoruz. Büyük alanda kahvaltıyı yapacağız. Çadırın içinde göstereyim size şu taraftan. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir içi var. Evet, bugün çok yorgundum ben. O yüzden videoyu kapatacağım arkadaşlar.